Evet arkadaşlar, bugün ablamla beraber Sade Survival'a başlıyorum. Ve bu arada bu benim şu anki ilk videom. Ama ne yapıyorsun?
Hiç bilmiyorum.
Şimdi ilk video e, Minecraft'tan geldi. Allah, ben bir şu.
Cani.
Aa, ete ihtiyacım olacak. Bu arada e, nereye bastıklarım yani görülüyordur.
Dur.
Aha, bir tavuk daha. Ee, Allah bu arada e, bence camdan ev yapalım.
Ben azıcık kırıyorum. Anne camı ya.
Camdan ev yapalım.
Ha, cam olsaydı başka bir yere gitsek bile olmayacak işte. Bence o zaman yapalım.
E, ve bu arada e, Fatma teyze, eğer bu videomu izlerseniz e, bari yorumlara bir şey yazayım. Bu, bu dur.
Açıklamaya işte açıklamaya yazalım.
E, yorumlara e, yorumlara şunu e, yorumlara camdan ev mi yoksa tahtadan ev mi yapalım yazın.
Ben de ben tahta.
Cam ev de çıkabilir. Yani adım Mavi Slime'ım sana bir, e, bir serisinde vardı öyle. Camdan ev.
Aa, sen ben şuraya bakacağım.
E oğlum ben beyaz odun atıyorum. Beyaz odun böyle.
Evet, evet ama zaten zaten özel mezunlar yapacağım.
Hoş geliyor.
Ama e, bu odun da lazım olacak.
Hı. Tamam Allah şu. Allah bizim hiç tavuk sıkıntımız olmaz ama ama bence bir maden evde güzel olur. Böyle Allah istediğim zaman madene gidebiliriz.
Yok ya, boş ver. Hemen daha çok çıkar.
Bir saniye. Ee, evet oyunun sesini kapattım. Ee, bu arada e, ikinci bölüme ev yapacağız. Ee, al, yok al ikinci bölüme yaparız ev.
Bence şimdi yapalım.
Hemen ay düştüm. Allah ben mahsur kaldım. Dur. Ee, şimdi e, ilk bölüm Allah bence topraktan bir ev yapalım. İlk bölüm. Yani şimdi ilk bir toprak ev yaparız. Bir saniye tekrar kes.
E tamam, bize şimdi yün lazım.
Ee, evet devam ed- ediyorum.
Ama bize şimdi yün lazım, yün.
Domuzu öldürme. Sakın öldürme.
Neden?
Allah Müslüman hayrola.
Ah, Ahmet bak bir şey buldum ya.
Şu köy çıkar.
Yok köy değil, başka bir şey bu.
Yani burada kömürler var. Abi kuyu ya o kuyu kuyu.
Olsun.
En azından bir şey buldum yani. Aa, köy buldum köy.
Ne?
Çöl, aa, çöl köyü işte. Gel gel buraya gel.
Gördüm. Ee, oraya gel. Hemen videoya devam. Evet, şu an köye geldik.
Aa, e, Ahmet bak. E, Ahmet, e, Ahmet ben, ben gidiyorum.
Ee, al ölü çalıları falan al. Çünkü al bunları alı kırınca kırınca e, sopa verebiliyordu.
Aa, tamam sen, tamam sen kır. Ben, ben buradan Ahmet şeyler alacağım. E, ekmek aldım.
Allah çıktı üç adet sopa. Bir tane yatak buldum.
Geliyorum.
Sarı. Al ekmek va var.
Ben buğday da buldum.
Ben de buldum.
Ben şu kulelerin tepesine çıkacağım. Orada eşyalar oluyor.
Ee, al ben buradaki yazağı alacağım. Yani
Tamam.
ama açık yeşil yatak var.
Abi ben zümrüt buldum.
Al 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 al. Al. Ama dur, maden işini
Boş ver, daha sonra yaparız. Hı. Abi, Ahmet. Abi şuna bakar mısın?
ee,
Abi elmas buldum, çok iyi.
elmas.
E, em, envanteri koru yaptın mı?
Hı. Burada da halı varmış.
Şundan bir tane.
Allah, golem var.
Tamam, sen crafting table yap.
Ve bu arada golemler hakkında bir bilgi vereyim. Golemler sizi koruyor. Yani e, siz zaten bunu biliyorsunuzdur.
Ahmet, Ahmet, Ahmet şeyin var mı? Steak. Şu anda bana çok lazım.
E, var. Ya, çok güzel bir blok buldum.
E, alsana. Ahmet dur sen yanıma gel. Ben tam şuraya e, iki tane kazma yapayım.
Kuzuma gelmedi.
Hayır hayır şuna güzel şaka şaka şaka. Nasıl şuna?
Allah yukarıdan atladım. Buraya bir hasar almadım. Yani normal.
Ahmet gel sana da bir tane şey vereceğim. Kazma.
Allah, ben saman balyalarını topluyorum. E, saman balyalarını toplamamın sebebi bunlardan buğday yapacağız. Ve buğdaydan da ekmek yapacağız.
Ama ben Ahmet ben bir tane şey soba aldım.
Tamam, helal. Crafting buldum.
Ama bir şey olmaz, ben zaten yaptım ben crafting.
E, ha, bari iki craftingimiz olsun.
Tamam. Ama yanıma gel de sana şu şeyi vereyim.
Ee, bu arada
Kazmayı.
E, bu arada e,
Ne oluyor?
bir videom ve bu arada
Ay! Ödüm koptu ya.
ve burada e, bu arada e, ikinci bölümde bölümde yanımızda e, olmak isteyen olursa gelsin. Ben de yukarı çıkıyorum.
Ay. Ama gece oluyor. Bize hemen yatak lazım.
Benim yatağım var.
Tamam, benim de var. Ay!
Ulan Uleme bakalım Mervan ne yapıyor? <laughs> Uleme vuruyorum tek yedim.
Ben gidiyorum. Gece oluyor çünkü.
Ama benim sonra golem neden bana vurdu?
İşte vurdu.
Attım sana bir tepe.
Yani pindendir belki.
Evet. Abi ya o tipin ne ya sırtım abi sadece sırtımda Türk bayrağı var o kadar.
Ha, tamamdır. Ee, tamamdır ama gel istersen biz burada yaşayalım istersen.
Yani bu arada bir günlük burada kalacağız.
Ne bir gün ya. Ben de burada kalalım ya. Evi boş ver. Evi oraya yakın bir yer yaparız. Hem köyden de ihtiyacımızı gideririz.
Yok abla. Yok abla aslında e, köy bulmamız şans eseri bir şey.
Ahmet, Ahmet, e, Ahmet ben yattım.
Yani köyler az falan çıkıyor oyunda. Bekle beni.
Kapıyı dört içeri girmesin bir şey.
Yo bak ben geldim. Ee, bu arada sabaha size bir şey göstereceğim.
Ne?
Ben de yatayım.
Yat hadi.
Hmm.
Ha, tamam, yataklar burada kalsın.
Evet şimdi e, size göstereceğim şey buydu. Zaten dün de e, on sekiz Mart Çanakkale Savaşı
Ay. Ne diyorsun Ahmet?
Çanakkale Savaşı'ydı.
Güzel konuştun.
Yani Çanak hani Çanakkale Zaferi'ni kazandığımız gün gündü.
Ben yeşil ama yeşil boya buldum. Bir de mavi yatak. E tamam, şimdi evi
Abla bu arada e, ben şuradaki meşaleleri alacağım.
al.
Yani ev yapacağız ya.
Evet ama işte bence evi bence köye yakın bir yerde yapalım.
Bu köyden gideceğiz gideceğiz.
Niye? Ee, o zaman, o zaman köydeki tarlalardan bir şey alalım. Var değil mi?
Benim on dokuz adet saman balyam var.
Aa!
Ne güzel aşağı düştüm ya. Ne oluyor ya?
Tamam.
Ha. Buradaki sandığı sen almış. Ama kili al al kili al.
Niye?
E, tuğla yaparız. Ah.
Evet abi. Şu an aşağı düştüm zaten.
Ha, öteki kuleye atladım.
Ama ben kuledekileri hepsini aldım.
Ama killeri almamışsın.
Boş ver ama killeri ya. O killeri kendimiz de buluruz.
Sen ama buradaki kazan dairesine daldın mı?
Evet. Ve aldım.
Ben her şeyde zıplıyorum.
İçinden de elmas çıktı.
Nasıl oynayana kadar bunu şarja koydu. Şeyde kalsın. Al. Dur, az sonra buna bakayım.
Evet, evet arkadaşlar, e, videomuz bitti. Bay bay.